Anne babam ev tutmuş diyorum işte. Buradan babamla birlikte gidebiliriz. Burada saklanmaya mecbur değiliz artık.
Nergis, babam burada yaşasa da yaşamasa da biz onunla birlikte olmayacağız kızım. Bizim yüzümüzden evliliği bozulmayacak.
Ama babam boşanacağım diyor her türlü. Yani Nedret Hanım'ın kızının evliliği bozulacak.
Ama sorumlusu biz olmayacağız diyorum Nergis. Nedret Hanım çok açık bir şekilde tehdit etti bizi. Niye anlamak istemiyorsun hala bunu? Ha zaten Mahir de her şeyi öğrendi. Ortalık iyice karışık. Bir de gerçekten seninle uğraşmayayım Nergis, ne olur.
Mahir abi babamı biliyor mu?
Evet. Zuhal beni babanla görmüş. Gitmiş Mahir'e yetiştirmiş. Yani o da konağın damadıyla bir ilişkim var filan sandı. Öyle çirkin bir pozisyonda kalmak istemedim. Ben de söylemek zorunda kaldım.
Ne dedi? Üzüldü mü, kızdı mı?
Yani yalan söylediğim için bayağı üzüldü tabii. Ama Mahir'i biliyorsun. O kadar iyi bir insan ki buna rağmen bize yardım edecek. Ben sizin yanınızda olacağım dedi.
Yani tamam Mahir abi seni seviyor, bizi seviyor da... Ne oldu, aşık mı oldu acaba sana?
Nergis, bunu konuşmayalım şimdi.
Olmuş. Olmuş işte anne. Ya bak babam da boşanıyor. Lütfen anne lütfen başka birine aşık olma.
Ya benim şimdi derdim başımdan aşkın Nergis ya. Aşkı meşki düşünecek halim mi var? Ayrıca ne biçim konuşuyorsun ya? Ben senin kankan mıyım? Anneyle böyle konuşulmaz.
İyi tamam. Ben sadece babamla birlikte olmanı istiyorum o kadar.
Nergis.
He Asiye, Uğur kendini dolaba kapatmış çıkmıyor, bir bakıversene.
Dolaba mı kapatmış?
Ay ne oluyor bu çocuğa 2 gündür ya? Uğur. Uğur.
Uğur. Ne yapıyorsun oğlum?
Ya anne gidin başımdan, rahat bırakın.
Ablacığım hadi çık. Amma abarttın ya.
Nergis.
Anne şuna baksana.
Ya anne rahat bırakın beni, çıkmayacağım.
Ama yengeciğim bak orası sıkıştı hep şöyle olmaz ya.
Ya çıkmayacağım. Rahat bırakın beni, gidin başımdan.
Ben şey yapayım mı böyle çikolata falan bulsam? Kandırabilir miyiz acaba?
Ne yapıyorsunuz burada? Bir şey mi oldu?
Uğur dolaba girdi çıkmıyor.
Niye canını sıkan bir şey mi oldu?
Cemal'i öğren.
Anladım. Siz bir çıkın isterseniz biz bir baş başa kalalım.
Yani gidin başımdan, rahat bırakın beni.
Uğur, oğlum sana hayat boyu işine yarayacak bir tüyo vereyim mi?
Kim o ne demek?
Doğru, önce onu anlatmam lazım. Tüyo ipucu demek. Bak mesela başına kötü bir şey geldiğinde şunu hiçbir zaman unutma. Her kötü şeyin içerisinde çok iyi bir şey vardır.
Nasıl yani?
Ya şimdi annen bana söyledi. Babanın gerçekte kim olduğunu öğrenmişsin. Evet. Peki hiç şöyle düşündün mü? Baban ölmemiş. Hayatta. Çok güzel bir şey değil mi?
Olsun. Beni seçmemiş ki. Ahmet seçmiş. Onu sevmiş. Çocuklar babalarını seçebilir mi?
Nasıl yani?
Yani benim bisikletimi sen aldın. Uçurtmamı sen yaptın. Hasta olduğumda hep sen yanımda durdun. Üzüldüğümde hep sana sarıldım. Ben de seni seçiyorum. Baba beni hiç bırakmayacaksın değil mi?
Olur mu oğlum, bırakır mıyım? Gel şuraya gel. Gel, bırakır mıyım hiç seni aslanım benim.
Babacığım seni çok seviyorum.
Ah, ben de seni oğlum, ben de seni. Hava çok güzel, dışarı çıkalım artık ya. Bak istediğin zaman kimsenin seni göremeyeceği gizli bir yer yapayım mı sana?
Gerçekten.
Evet gerçekten yapalım. Tamam tamam. Şimdi çıkıp yapalım o zaman, tamam mı?
Uğur bak ne? Çıkmış bu.
Olsun Gülsüm yenge, ben onu gene de yerim.
Al bakalım.
Şimdi ben sığınak malzemelerini ayarlamaya gidiyorum. Sen doğru annenin yanına koşuyorsun. Hadi koş koş koş.
Tamam baba.
Ay senin baba diyen dillerini yesinler. Çok seviyor bu çocuk seni Mahir abi. Bak annesi ikna edemedi. Sen 2 dakikada hallettin. Ne olacaksın bu haliniz?
Bilmiyorum Gülsüm. Keşke bilsem.